Evet arkadaşlar, şimdi canlı yayındayız. Şimdi ne yapalım diyorum. Başlayalım. Şöyle alalım şunu. Hmm. Ee, nasıl olacak? Şimdi canlı yayınımızı başlattık. Başlıyoruz. Ee, hayır, aslında bu değil. Canlı yayını ilk defa çekiyorum. O yüzden birazcık heyecanlıyım yani. Rekorder da öyle bir şey yoktu yani, canlı yayın falan. Yani öyle bir şey yoktu canlı yayında. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, şimdi ne oynasak? Hmm. Minecraft oynayalım diyorum. Bir Minecraft canlı yayınların sönmez oyunu Minecraft. Yani sönmez. Bu Minecraft sönmüyor. Minecraft sönmez. Sönmüyor. Benim karakterim. Hı, geliyor. Karakterim iyi mi? Evet. Canlı yayınımızda. Hmm, şimdi birazcık miniltelim. Ee, markette yeni bir şey varmış. Neymiş? Canlı yayınımız başladı. Ee, deney deneyek mi? Evet, deney deneyek. Neyse, ben facecam'i kapatıyorum. Deneyelim bir deneyimizi. Ee, öncelikle belki bunun ilk on bir dakikasını atabilirim. Ya da on dakikasını veya dört dakikasını da atabilirim canlı yayınımızdan. Canlı yayınımız şey üzerinden, Facebook üzerinden, YouTube üzerinden açamıyorum. Yani o yüzden canlı yayın YouTube'dakiler gelmesi özür dilerim. Hemen başlayalım. Şimdi deneyimizi. Şimdi deneyimiz ilk olarak şöyle bir şey. Adam Şunları alıyor. Birden yüz elli seviye oluyorum sana. İki tane. Gerçi zaten yüz elli seviye olur işte bunlarla. Ee, şöyle. Şöyle. Evet. Yine video atmış. Hep ben video çekerken zaten YouTube'lardakiler şey atıyor. Şu an canlı yayındayız ama video değil. Hep böyle oluyor. Yani şu an pek öyle sevinçli değilim. Çünkü son zamanlarda moralim bayağı bozuldu. Yani YouTube'umda durduk yere sapıkça şeyler çıkıyor. Ve sadece tank istiyorum. Yani Gerant, Gerant Gold, şu baskını öyle videolar istiyorum ama yine de sapıkça şeyler çıkıyor. Ha, o yüzden moralim birazcık bozuk. Ee, hemen canlı yayınımıza devam edelim. Hemen hayatta kalmayı alayım. Canlı yayın, canlı yayınlara başlattıktan sonra atalım şöyle, atalım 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 atalım. Şimdi adam mobilya yapıyordu. Şimdi ben buradan düşersem ölürsem sıkıntı biraz. Biraz. Ama öleceğimi sanmıyorum. Gene şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. Hem deneyimizin gerçek mi yalan mı olduğunu da belirleyebiliyoruz. X P'ler sanki Ender Dragon kesmişim burada. Öyle de oluyor yani. Adam herhalde dörtlü dörtlü de alıyordu. Bilmiyorum. Gerçi buradan düşsem altı yedi kalbim falan çıkar ama. Gider ama ölmem yani. Bak geliyor, X P geliyor. Atabiliyorum. Hemen atalım şunları. Ben beş dakika. Ee, evet arkadaşlar düştüm. Çok çok iyi ya. Çok ama çok iyi. otuz beşinci seviye olduk.
Hadi birazcık zevk alalım yani. Hem birazcık eğlenelim. Her zaman işte bir şey yok. Yani biz daha çocuğuz. Yani Nono Live'da da canlı yayınlarımız olabilir. Evet, kırkıncı seviye olduk. Ee, evet. Bakalım kaç tane. Yok. Şurada hardcore gibi bir tane. Evet, burada da üç. Hemen dışarı çıkalım. Bari o kadar elmas blok atmışız. Denemişti, işe yaramadı. Her şey yapalım. Oradaki elmasları da alacağım. Gerçi bu kadar elmas yeter de artar bir şeydi. Bize de. Ee, ne bileyim. Ee, şöyle bir tane balta. Evet, sağ ol. Çok kansersin be. Sen hiç şey yapmama gerek yok ha. Hiç taş devrine geçmeme gerek yok ha. Hmm. Şimdi şöyle yapalım. Aklıma bugün canlı yayını geldi ama o da ikide bir atıyorum. O yüzden bu canlı yayınımız pek olmayacak gibi gözüküyor. Tam toplayalım bunları. Havası, aman havası gevrekti yanımda.
Hmm. Şimdi canlı yayınımız bir saat gibi bir şey oldu şu an. Hmm. Kesinti. Belki YouTube'a da atabilirim bunları. Ee, evet. Şimdi devam.